Neler söyleyeceksin?
Öncelikle abi çok mutlu olduğumu söyleyebilirim. İlk maçta ben oynamamıştım ama tüm takım arkadaşlarım, abilerim ellerinden geleni yaptılar ve buraya çok avantajlı bir skorla geldik. Bunun da bilincinde oynamaya çalıştık. Bizi ilk 15-20 dakika böyle sertlikle, faullerle oyundan düşürmeye çalıştılar. Korkutmaya çalıştılar belki ama bilmiyorlar ki Türk forması giyen hiçbir oyuncu böyle şeylerden korkmaz. Şimdi takım olarak çok iyi oynadık, çok iyi mücadele ettik. Zamanla oturan daha iyi bir oyunumuz var. Zaten arkadaşlığımızı söylememe artık çok fazla gerek kalmıyor. Hepimiz birbirimiz için daha fazla koşuyoruz, daha fazla mücadele ediyoruz. 3 senedir de burada yenilmiyorlarmış. Bugün de onları yendiğimiz için çok mutluyuz.
Sizle karşılaşmamışlar çünkü. Sizle tanışmamışlar. O yüzden maç başında Szoboszlai ile aranızda bir diyalog geçti. Orada neler oldu? Hakan da hemen geldi, olaya müdahil oldu. Biraz daha bana yaklaşırsan.
Geldim abi. Dediğim gibi abi işte bizi faullerle, sertlikle bizi sindirmeye çalıştılar.
Bir böyle
Ama Türk forması giyen hiçbir oyuncu böyle şeylerden gerçekten korkmaz. Onlara da korkmadığımızı gösterdik zaten. Böyle şeyler maç içinde oluyor, böyle diyaloglar. Sorun değil yani.
sen zaten dünyanın en iyi, en üst düzey kulüplerinden birisinde forma giyiyorsun ama şimdi bir de milli takım seviyesinde en elit seviyedeyiz. Artık İspanya'yla, Almanya'yla, İtalya'yla, Fransa'yla karşılaşacağız. Bu büyük devlerle karşı karşıya geleceğiz. Milli takım olarak bu seviyeye hazır mıyız sence?
Bence hazır olduğumuzu her şansta gösteriyoruz abi. Avrupa Şampiyonası'nda da bunu gösterdik. Dediğim gibi daha oturan bir oyunumuz oluyor. Birbirimizle oynaya oynaya oyunumuz da çok gelişiyor. Birbirimiz için koşmaya başlıyoruz. Daha iyi baskılar yapmaya başlıyoruz. Geriden oyun kurarken birbirimize daha çok güveniyoruz. Ve oturan oyunumuzla beraber daha iyi işler yapacağız inşallah. Büyüklerle oynamaktan da korkmuyoruz. Bence biz de onlar kadar güçlü olduğumuzu her seferinde gösteriyoruz her şans geldiğinde.